Cürümümüz herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Oyuncu Bedwars oynayacağız. Aytaç Kara bir şey mi arkadaşımız demişti ki abi texture pack'i kapa, Eren texture pack'i kapa dedi. Ben de kapadım arkadaşlar. Zaten texture pack'le girecektim. Yeni texture pack'imle. Minecraft P Türkiye'nin texture pack ile girecektim. Ama Block Launcher açılmadı. Sonra belki yeniden denerim bu videodan sonra. Arkadaşlar bir de 14 dakikalık video attım. Bu sefer 15 dakika yapacağım videoyu. Yani 14.30 dakika falan olacak. Zaten kastığı için biraz hemen oyun bitebilir. <coughs> Arkadaşlar biraz daha hastayım. Texture pack kapınca bir garip oldu lan. Bronz sıçıyorum abici. Bulaşmayın bana bronzlar. Ya mal kırıyor lan bu bildiğin. Giderim giderim abi. Hop hop hop. Biz hangi takımız lan? Bir de kendi yatağımı artık kırabiliyorum arkadaşlar ama ya hangi takımız lan biz? Turuncuyuz. Turuncu turuncu yollar yapıyorum. Ne kadar caniyim. Vah. Bu arada artık arkadaşlar YouTuber arkadaşlarımın Simsif'de yorumlayacağım. Türkçe mantıklı oyuncu, Reis Videolar Pro. Bunların hepsini yorumlayacağım. Kardeş. Ya sen düştün. Hayır. Yap yol. Lan acım tut. Yapsana yol. Bana veriyor. Aha. Reis. Reis. Videodayım diyorum. Video. Dayım. Çağlar. Ha, onun satıyor. Bizim takımdan hack var. Ne olacak lan, ben de hack kullanıyorum. <laughs> Çağlar'la arkadaşız bu arada. Vah. Lan Akyar Çakar. Sen bana abone. Lan reis işte ya, reis. Reis. Ananı satayım. Bu birazcık lanetli.
Açıklama kısmında bulabilirsiniz kanalımı ama yazmayacağım. Çünkü siz zaten kanalımı biliyorsunuz. Lan. Lan yarım saatte şu bizim takımdaki yavrular benim blok yapmamı bekliyor. Hop. Ben bir tane daha yapayım. Şimdi şuradan blok uzanır mı? Uzanır. Kardeş bir sakin ol. Yol biz yapıyoruz. Bari bize de ver. Ananı satayım. Buraya bir yol yapmış mı? Yapmazsa ben onlara yaparım arkadaş. Tabi inşallah o takımda bir kişi falan vardır. Red Gaming. Neden ayrılıyorsun Reis? Reis babamız ayrılıyor bizden. Bakayım. Blok lazım. Hadi biz şuradan oraya yol yapmaya başlayalım. Bok gibi yol yapıyorum. Bari ortadaki şeylerin tadını çıkarayım. Woo! Yes! Arkadaşlar biraz daha hastayım denebilir. Reis. Oo. Ha, bu hayret reis ya. Al sen de reissin. Oo. Bu haritayı ilk defa oynamıyorum ama ortadan çık. Bu taraftan çıkmıyordu valla. Altınlar. Ben kime yol yapmıştım? Hadi lan. Hadi blok getir koçum. Koçum blok getir. Şunu şuraya alalım. Blok getir lan. Blok. Blok hastasıyız. Lan kendime şimdi bir kılıç yaparım bundan daha iyi ya. Poha. Nece konuştuğumu biliyorum. Lan bunda herkes AFK mı? Adalarında durmayı seven tipler mi? AFK'sa onlara buradan söverim. Bizim arkadaş oyundan çıkmış. Herhalde. Hadi at. At koçum. At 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 at. Dur bir dakika.
Evet. Videodayım kardeşim. Videodayım kardeş. Oh. Bok tutuyoruz arkadaşlar cidden. Tamam. Buna savaşabilirim. Ha, bu geçen seferki kadar kasmıyor lan. Dün de bunu oynadım ama bu kadar az kasmıyordu. Bakalım. Demirim. Alkış sana kızım. Blok ver lan. Blok ver. Blok. Blok, blok, blok. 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 Blok ver. Bu blok. Ah, teşekkürler. Blok atmadı bu şerefsiz. Bak 100 yılın şerefsizlikleri arasına bu girer abiciğim. Bedin bir yanını kapatma. Çünkü alt katta demir çıkıyor. Oh! Korkudan altıma sıçtım valla. Hadi şimdi blok sıçalım. Woo! Woo! Ah! Fena kastı. Yavaş yavaş hepsini kırıp öldüreceğim abi ya. Kardeşim. Abi ya. Ah, merdivende bile yürüyemiyorum. Ah! Ben nereye gidiyorum lan? Lag'dan kafam karıştı. Lag neden bana buldun? Arkadaşlar Windows 10'dan oynamak istiyorum ben bunu. Windows 10 daha güzel. O sonunda bir reis çıktı karşımıza. Siz ikiniz savaşın noblar. Kesin bizim reis kazanacak. Arkadaşlar ben de neden herkese reis diyorum anlamıyorum. Ama reis hoşuma gidiyor. Adam. Oh be. O. Bak bak sıçacağım. Bal kabaklarında nedense blok yenilenmeleri fazla olmuyor. Blok böyle yok oluyor. Siz de yere düşüyorsunuz.
Ananın amın. Boş ver. Söylemek için gerek yok. Sıçarım ama sana ya. Abi senin yaptığın yüzyılın şerefsizliğidir abi. Ya başlarım ama ya. Of abi. Çağlar. Sen karşı takımda mıydın Çağlar? Çağlar. Çağlar. Sen beni hayal kırıklığına uğrattın Çağlar. Has. Has ekmeğe koş has. Yüzyılın şerefsizlikleri. Öyle video çeksem 100.000 beğeni mi alır lan? Abarttım iyice lan ben de. Lan Çağlar. Ayıp ettin Çağlar. Çağlar. Aha ne oldu la bu çocuğa? Ama bizim yatağa saldırmıyorsunuz değil mi reisler? Reis. <gasps> Oha ödüm. Dur, dur bir dakika. Oğlum ay ben lagıma başlayacağım şimdi. Yüzyılın şerefsizlikleri arasına girecek bu. <gasps> Yüzyılın şerefsizlikleri. Ah, blok al şuradan. Hadi. Yardırabilirsiniz. Full set mi yapsam abi kendime? Evet, full set yapayım ilk.
O demir partisine baksana. Demir partisine. Onunuz. <laughs> Lütfen ver. Allah'ını seviyorsan ver kardeşim. Aha abi ya. Oha, bize biri mi geliyor? Ya karıştırıyorum turuncu takımda olduğumu ya. Korkuyorum. Yani sen de şuradan. Dur. Wow. Çağlar. Çağlar koçum. Sen de mi düştün? Ama doğru, sen bizim takımdan değilsin. Arkadaşlar Çağlar'la ve Vista ile daha bir hafta önce mi falan tanıştık ya da 2-3 gün mü önce. Çağlar biraz daha hızlıydı tanıştık. Ananı. Normalde arkadaşlar 14 dakika video çekmiyorum. Hadi. Hadi şu Çağlar'la ben kapışacağım kardeş. İngiliz kardeş. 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 Ah. Arkadaşlar dediğim gibi 14 dakika falan oldu. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.